Merhaba sevgili dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, borsadan, ekonomiden, paranın legal olduğu her yerden haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Saat on kırk üçte kamu aydınlatma platformuna Alfa Solar Enerji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırma işlemlerine ilişkin bir bildirim yayınladı arkadaşlar. Önemli bir bildirim, öyle ki birçok yatırımcının bu takvimi beklediğini tahmin edebiliyorum. Bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi hakkında. Evet arkadaşlar, Alfa Solar Enerji kırk altı milyon liralık sermayesini yüzde yedi yüz iç kaynaklardan bedelsiz vererek üç yüz altmış sekiz milyon liraya çıkarmak istiyordu ve bunu S P K tarafından bu istek onaylandı. Ve arkadaşlar, bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi sekizinci ayın yirmi dokuzu iki bin yirmi üç. Evet, bu tarihe dikkat ediyoruz. Bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi sekizinci ayın yirmi dokuzu iki bin yirmi üç. sekizinci ayın otuzu, otuz Ağustos tatil olduğu için arkadaşlar işlem yok borsada, biliyorsunuz. sekizinci ayın otuz birinde borsada işlem gören tipteki payların hak sahiplerinin belirlendiği tarih olacak. dokuzuncu ayın birinde de hisse bölünecek arkadaşlar, hesaplara geçecek. yüz hisseniz yedi yüz olacak. Evet, yeni halka arz olan şirketlerden birisi Alfa Solar Enerji. Buna rağmen yüzde yedi yüz gibi önemli derecede bir bölünmeye gidiyor, sermaye arttırımına gidiyor sevgili arkadaşlar. sekizinci ayın yirmi dokuzu, otuz biri ve dokuzuncu ayın biri dikkat etmeniz gereken tarihler. Lütfen bu tarihlere dikkat ediniz ve Alfa Solar Enerji'nin bedelsiz sermaye arttırımına katılmak istiyorsanız eğer hızlı davranmanız gerekiyor. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da yorumlarınızla, beğenilerinizle destek olabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.